Cümleten selamünaleyküm. Kalbi güzellerim. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlar. Hayırlı sabahlarınız olsun. Serkan ekmek almaya gitti. Ben de görüyorsunuz patatesimi kızartıyorum. Şöyle göstereyim. Çayımı da demledim. Çayım hazır canlar. Aslında patatesim de hazır. Bunu fazladan kızartıyorum. Bugün bizim misafirimiz çok. Kimler var? Alihan var, Arda var, Ayhan var, İpbuş var. Ben mutfağımı şöyle toparladım canlar. Kahvaltımı da hazırladım. Yumurta haşladım. Patatesimin yarısını kızarttım görüyorsunuz. Şöyle yumurtalarım da. Atakslarımın organik yumurtaları. Çay bardaklarımı hazırladım. Akşam lahmacun yaptım biliyorsunuz. Babama telefon açtım. Karnını doyurma yemek getireceğim diye. Yani lahmacun götüreceğim diye. Tamam dedi. Onu da babam hani biz karnımızı doyurduk. Babama geç kalmayalım deyip bulaşıklarımı yıkamadan gittim arkadaşlar. Kayınvalidemgile de gittim. Oraya da giderken oradan da geçtik. O yüzden bulaşıklarımı yıkamadıydım açıkçası. Yarısını bulaşık makineme koydum. Yarısını da elimde yıkadım. Bir tane takipçim yazmış Elmas'cığım bulaşık makinen yok mu diye. Canlarım ben bu plastik leğenlerimi makineye koymuyorum. Hem yer kaplıyor hem de bir tane plastik tabağım vardı. Onu koydum. Çatır çatır kırmış sevgili takipçilerim. Şu bezlerimi de sofralarımla birlikte makineye atacağım. Mutfağımı toparladım. Pek bir iş yok bugün. Çocuklar da yatakları kaldırdılar. Serkan da ekmek almaya gitti galiba. Orada ekmeği fırında ekmek mi yapıyor? Ekmek mi çıkarıyor? Ta o gitmeden patatesi öteki patatesi attıydım. O kızardı. Şimdi bu da kızarıyor. Telefon açın da gelsin bari. Orada sohbet tatlı geliyor herhal. Giderken tavuklar salmış. Zeytine İbrahim Efe bir yemek götürdü Serkan diyeceğim. Pilavlı, etli pilavlı vardı. Etli pilav. Bir de ayran. Az bir şey ayran kalmış akşamdan. Onu döktüm. Bugün sabahtan yemek verdim. Akşamdan mama veririk. Öğlenleyin de böyle ekmek kırıntılar falan veriyorum. Ufakları. İyi oluyor.
Serkan'ı arayayım, kahvaltımızı yapalım canlar. Ayhan da soba dolduruyor. Sofrada buluşuruz. Ekmeği fırından yapmış getirmiş.
Yapmış mı?
Evet yaptım.
<laughs>
Bak kız bak bak sen görmedin ki ya. Hadi yeniden attı da görmedi annem bak. Bak kızım.
Ne örüyorsun? Aşk mı yaşıyorsun? Alihan kolları kırılacak Alihan'ın.
Bak bak. Gördün mü aşkımı? Yok kuzum.
Hı.
Küçüğüm benim. Hadi bakayım. Ekmeğimizi yiyelim.
Bugün yeğenlerimin buluşması.
Yüzünü yıka gel hadi.
Date yapıyoruz. Üçlü date. <laughs>
Ali o şeye patatesimize azıcık tuz at teyzem.
Haydi bakayım.
Onun altında tuzlu da üstünden yeni çıkardım.
Enişte ne oldu?
Pek tuzlu olmasın, az at.
İyi. Size ekmek yaptım geldim.
İyi uyudun mu enişte?
Ne ördün?
Al aşağıdan at oğlum. Şekerin içine dolduracağım.
Öyle hatırlıyor.
Yeter yeter. <laughs> Öteye tuz atanın adı neydi? Şöyle tuz atıyordu ya.
Nusret.
Ha. Ne ördünüz? İyi uyuyabildiniz mi?
Valla çok güzel uyuttular, Allah razı olsun akşam.
Vallahi var ya öyle uyuyordunuz ki var ya.
Ama saat 12'ye kadar uyumuşsunuz.
Allah.
Ha?
Rahatlıktan o işte.
Ha hep böyle uyuduk canım da gece uyumadık.
12'ye kadar.
Ötürü soğuk ya.
Kim? Kim uyutmadı?
Ayhan geliyor.
Hepimiz ya, hepimiz birbirimizi uyutmadık.
Hadi gelin gençler, hadi gelin.
Ben uyudum. En son ben yattım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Benim geldiğimde İbrahim Efe uyumuşmuş.
İbrahim 1.30 2'de yattı.
Öyle mi lan? Ya kutlu, kutlu.
2.30'da Ayhan yattı. Yok 3'te Ayhan yattı.
Yüzünü yine yıkamamışsın.
Vallahi yıkadım ben.
Hadi la baba.
3.30'da bu yattı. 4'ü falan geçti, o zaman da ben yattım.
Elin soğuk, yüzün sıcak.
Ama benim geldiğimde İbrahim uyuyordu.
İbrahim yattı işte sen kaçta geldiysen. İbrahim ilk yattı.
Uyuma anasını.
Sonra Ayhan, sonra Arda, sonra ben.
Hadi gelin soframıza buyurun.
Hadi gelin çocuklar, hadi gelin.
Buyurun dostlar, buyurun. Serkan Ettin'in sofrasına.
Hadi gelin ben, gelin.
Ali görüyorsunuz Elmas teyzesi gibi sabah sabah neşesi dolu dolu maşallah.
Bura değil, bura gelemezsiniz.
Haydi bakayım.
Neşedir ha abla herran.
İbrahim Efe herkesinle beraber başlar annem.
İyisin bari. Benim kuşum.
Ayıktım.
Acıktı oğlum ben.
Sofra büyüğün, söz küçüğümüş.
Arkadaşlar biz bugün ben misafirler uyusun diye çocuklar hani her zaman burada olmuyorlar.
Söz büyüğün, sofra küçüğümüş.
Aşağıda sen neredesin?
Saat 11.30 buçuğa kadar hepimiz uyumuştuk.
Ne yaptın be Arda ya?
Helal sana.
<laughs>
Ha? Ne yaptın be Arda?
Yaptığın ekmekten ye.
Hadi gelin bakayım size ekmek yaptım ya.
Arda'yı duyuyor musun? Yaptığın ekmekten bir yiyeyim diyor.
Duyuyorum, duyuyorum.
<laughs>
Tamam İbrahim yeter otur bakayım.
Fırından sen mi yaptın işte?
He.
Hamurunu hep sen mi yoğurdun?
Enişteniz gitti gelmedi herhalde fırında çalışıyor Serkan.
Usta gitmiş. Ben de ikimiz çıkaralım dedim. Ben evvel çalıştım çocukken, sizden de küçükken. Fırında çalıştım. O fırındayım da. Onun üstünde yatardık. Elmas fırının üstü boşudu şöyle. Ocak yanıyor da.
Burada fırında mı?
Kışın üstüne çıkan sırayla uyurdum. Burada fırında.
Allah Allah.
Bir sıcak olur da.
Ben de çalıştım fırında, Arda bilir. Acayipti ya, fırın eğlenceli oldu.
Esnaf ben de biliyorum Ali'nin fırında çalıştığını İzmir'deyken.
Ben bayağı çalıştım, sonra babam çıkarttırdı.
He he İzmir'deyken.
Sinekli ekmek.
Ha?
Sinekli ekmek.
Sinekli ekmek ne oğlum?
<laughs> Vardır.
Ha he, orası biraz değişiydi ya.
Vardır bir anısı ya.
He he, hatırladım.
Rahmetli pastanecide çalışırdılar da.
Niye sen aldın ben?
Bunda da var ya oğlum.
Fare boklu.
Simit neyim satardı o da.
Fare boklu.
Hadi gelin, hadi gelin. Karıştırma fareyi, fureyi.
Tamam Ayhan uyanar gayrı koy annem.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yumurta. Bismillah.
O zaman bizlere afiyet olsun sevgili takipçilerimiz. Gençler rahat rahat yesin. Nereye gidiyorsunuz gençler?
Buranın nereye? Demirciko'ya gidiyor. Çarşıya. Konuşuyorum hadi bak.
Allah Ali. Bir şey şiye değil. Biz de pazara gidiyoruz canlar Serkan'la birlikte.
Nerenin pazarı var da böyle?
Gülağacımızın.
Oo şek gibi.
Ortanın elektriği bağlanıyor.
He. O zaman görüşürüz inşallah.
Aşkına çekilmez.
Arkadaşlar biz pazara geldik. Pazar neredeyse kalkıyor. Saat şu an 2. Şöyle göstereyim. Ben bir kahve aldım. Kahve çektirdim. Serkan kendine pantolon bakıyor arkadaşlar pazardan. Mağazanınki de eskiyor, pazarınki de.
Mağazadan almam bir daha.
Bunlar Nail işleminden mağazadan aldılar. Hiç sevmediler.
Hiç giyemem. VTB'den aldıydım.
En iyisi pazar malı diyorlar.
Vallahi.
Şimdi ben 30 yıl aşkın mağazada çalıştım. Hiç değişen bir şey yok.
Zaten mağazadalar da arada toptancılardan alıp götürüyor. Ben kaç kere denk geldim Aksaray'da.
O da olur yani.
He. Bizim şalvar aldığımız toptancıdan alıyor mağazadaki mağaza çalıştıran kadın. Mağazada 5 katına satıyor.
Ben telefonumu ver de hesabını atayım alayım paramı.
İbrahim yok. Herhalde kılıfını almaya gitti.
Aleykümselam.
Sevgili takipçilerim, biz şu an Gülağaç.
Yavuz.
Ne iletişimdi burası?
Yarın sen de kargoyu vereceğim.
Ha, bölge iletişimdeyiz. Ben telefonumu yeniledim canlar.
Yarın.
Telefonum biliyorsunuz videolarda
Tamam, hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Ben de diyorum ne unuttum diyorum.
Yarın getirsin değil mi?
böyle sesler kapatıyordu.
Hafıza kartı geldi mi 128 GB?
Takipçilerim de yazıyordu Elmascan bazı videolarında sesler kısık diye. Telefonumu değiştirdim canlar. Yeni telefon aldık.
Selam.
Kaskosunu falan yaptırdık.
Ömrünü tamamladım.
Allah'tan bir mani olmazsa yarın öğlen teslim edeceğiz, tamam mı?
İnşallah. Bu da bizim Galip abimiz. Kendisi Gülpınarlı, Hıcıplı.
64'ü geldi mi de?
Yani paramız ele gitmesin, kendi köylümüze gitsin dedik.
Evet. O var mı?
En iyisini de yaptık. Gerçekten kendisi güvenilir birisi. Yani telefon işleriniz varsa buyurun gelin.
240 TL'ye var, 220 TL'ye var.
Halleder yani.
64 GB evet.
O zaman hayırlı satışların olsun.
Tamam onu alayım.
Hayırlı olsun. Güle güle güzel günlerde kullanın inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Güzel videolar çekin.
İnşallah. İnşallah.
Biz de beğenelim.
<laughs> Tamam. Hayırlı günler.
Hadi sağ olun.
Sevgili takipçilerimiz, biz şimdi evimize doğru gidiyoruz. Telefoncu Galip abiden çıktık. Normalde hani internet üzerinden baktık alacağımız telefon fiyatlarına. Buraya bakaraktan biraz daha uygundu fiyatı ama hani neyin ne geleceğini bilmiyor. En azından Muhammed abi var, işte biraz da ona falan danıştık.
Yani gözünüzün Atilla arıyor.
Arayan var seni.
Gözünüzün gördüğünü alın dedi. Gerçekten hani tanıdık biri Galip abimiz.
Ya tanıdık Galip'i, ben çocukluğundan beri tanırım.
Yıllardır telefonlarımız.
Bir de kendi adamımız, kendi arkadaşımız.
Evet.
İl kazanacağını o kazansın, bir de telefonun eline gelecek.
Ay. Evet.
İnternetten ne geleceği belirsiz.
Evet.
Kargoda kırıyorlar, atıyorlar, ne bileyim ne örüyorlar, her şeyi yapıyorlar orada. En güzeli birebir eline teslim alacaksın telefonunu.
Bir de ekstradan hani beni tanıdığı için bana diyor YouTuber Elmas gelmiş diyor.
Şarj makinesi,
Aynen, ben daha hiç kendim YouTuber olarak görmedim arkadaşlar. Hiç duydunuz mu?
kulaklığı, sağ sol, her şey gelecek.
YouTube'da falan ben YouTuber Elmas'ım diye asla dedim, hatta galiba bir de ben hiç öyle kendime söylemedim diye. Bana ekstradan kırılmaz cam kılıfı verecek. Cam.
Aradakine verecek.
Bir de kılıf, telefon kılıfı, bir de şarj bataryası verecekmiş. Normalde içinde çıkmıyor herhalde, bunlar çıkmıyormuş alacağımız telefonun. Yani bu da bana hayırlı olsun. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah. Telefonun varken niye alıyorsun derseniz, ben bu telefonu 5 senedir 6 senedir kullanıyorum.
Bozuk,
Yine iyi telefonumuş. Videolarda söylediğim gibi hani ben zaten telefonu YouTube'um için kullanıyorum. Bir de ekstradan bunun özelliği, aldığım telefonun özelliği 256 GB arkadaşlar. Benim sürekli telefonumda YouTube çektiğim için videolarım oluyor. Yedek videom oluyor. Mesela atamadığım gün oluyor.
duruyor.
Uzun çektiğim videolar oluyor. 1 saatlik, 2 saatlik. Bir de şöyle hani YouTube'u bilmeyenler için söylüyorum. Mesela ben 1 saatlik video çekiyorum ya. Onu düzenlemek için yaptığım zaman ekstradan 1 saat daha çıkarıyor. 2 saatlik yer olması gerekiyor telefonunda. Bunu da buradan söyleyeyim bilmeyenler için.
O da telefonun hafızasını dolduruyor. Bütün içindeki her şeyi silmek zorunda kalıyor Elmas.
Yeterli alanın yok diyor.
Sileceksin, yeniden kuracaksın. Bir sürü sıkıntı.
Evet. O zaman ne diyelim, videonun devamında görüşürüz. Nail işlemgil aradı. Babam Derman ablamgile gitmiş. Balık almış arkadaşlar. Gelin de yiyelim, çok almışsın dedi. Ali de bizdeydi. Babası inek saatine hani ineklerini Ali sağdığı için, akşam ahırına girdiği için Ali de gidecek. Arda evlerine gidecek. Arda'mı otobüslerin kalktığı durağa bırakalım. Ali'mi de alalım. Derman ablamgile doğru gidelim diyor. Bilmiyorum, daha tam karar vermedik. Serkan'la bu şekilde konuştuk. Eve bir varalım. Eve varalım, hayrola diyelim o zaman.
Derman teyzemler mi?
Görüşürüz.
Alper'imler mi?
Soğuktan türkü söylüyor.
Donduk, donduk.
<laughs>
Donduk. Donduk. Ayaklarımız dondu.
Hadi geçin sobamızı açın.
Sevdalar boşuna değil, sevdalar boşuna.
İbrahim Efe de şarj şey aldı, kulaklık aldı babası ona. Tabletini. Bunlar erken gelmişler. Ben size orada durun dedim, biz gelirken alırız dedim. Serkan bizi bıraktı gidiyor arkadaşlar. Şöyle yakalayalım o gitmeden.
Arda da evlerine gidecekti. Annesi dedi eğer kalırsan kal oğlum, zaten tatil dedi. İzin almış. Arda'yı da göndermeyelim, bugünlük daha kalsın kuzenleriyle.
Şimdi internet yok.
Sevgili takipçilerimiz, Serkan gitti. Ayhan da gelmedi. Ali'yi ben evlerine götürüyorum. Arda'yı da durağın oraya bırakacağım. Arda da kararından vazgeçti. Gideceğim ben teyze dedi. Oğlum burada yat diyorum. Yok evimizde yatacağım. Gideceğim diyor.
Tavuk var, git tavuk. Geçti anne.
Komşularım tavuklarını ödettirik sonra.
Geri sat da önüme.
Tavuğun aklı olmaz.
Gülercin durağına bırakaydın.
Oran bırakalım.
11 geçiyor daha bir saat bekleyecek. Donar burada.
Tamam.
Aynen.
Öyle yapalım o zaman. Şuradan geri gidelim o zaman.
Ah böyle süreceğim. Diyecek araba. Bak.
Bak bazen atmıyor ikiye. Şeysini değiştirdiler ya tamire gidince. Ne onun adı? Debriyaj balatası mı neyse. O da şeyi etkiliyor vitesi.
Değiştirmişler.
Ötekilerde sıkıntı yok da ikiye geçerken öyle oluyor.
Sert basacak, sert sert.
Şuradan geri gidelim.
Aynen Beco, aynen.
Hadi şuradan dön bakalım, dönebilecek mi?
Niye dönmeyeyim ilk kuşum?
Ne diyorsun sen ittik, ittik ne diyorsun sen?
Bu beni hafife alıyor be ya.
Biz buradan Prens dönüyor anne.
Sen ne alacaksın usta şoför oğlum?
Anne biz buradan Prens dönüyor.
Artu hocan. Hı?
Biz buradan İskender'den Prens dönüyor diyorum.
İyi. Çok güzel şeyler yapıyormuşsun gibi. Bir de övünüyorsun İbrahim Efe. Bura niye kaldırım yapmışlar? Ben de onu anlamadım. Şura yol ya, onun için mu?
Hızlı geçmez.
Şurada da var.
Ha. Bazen yeğenlerim benden yaş olarak küçük olsa da akılları benden iyi çalışıyor. Ben Arda'yı normalde durağa bırakacaktım. Dışarıda soğukta beklemeden yazıhanede beklemesi daha mantıklı.
Şimdi saat başı geliyor, saat 4'ü 10 geçiyor. Daha 50 dakikası var. 50 dakikada donar orada.
Neyse.
Durağa geçsin otursun, araba geldi mi gider. Daha bir de oradan geldi mi bazen direkt kalkabiliyor.
Diyorum ya bazen yani gerçekten fikirlerine saygı duymak gerek. O zaman görüşürüz sevgili takipçiler. Arda'yı da indirdik arkadaşlar. Yazıhaneye doğru gidiyor. İlker bacım da aradı. Arda bindi mi geldi mi?
Sağdan lan! Yanlış gidiyor Arda! Hurdan, hurdan!
Nereden Ali?
Hurdan!
Şuradan.
Hurdan hurdan. Bizim Türkçemiz de böyle işte arkadaşlar.
Şuradan diyeceğim, şuradan.
<laughs>
Yanlış gidiyor iyi.
Arda'dan haber bekleyecek. Eğer araba gittiyse ona göre, varsa da ona göre, hani gittiyse biz geri alacak Arda'yı. Burada bekliyor arkadaşlar. Gittiyse de hani daha gitme saati varsa da biz gidecek. Bakalım, bekliyor. Arkadaşlar Ali'yi de evlerine getirdim. Arda'nın da otobüs şimdi birazdan kalkacakmış teyze dedi. Onu da oraya emanet ettik. İnşallah o da sağ salim varsın. İlker bacım da aradı. Arda bindi mi bacı, bekledim gelmedi diye. Biz de daha yine çıkacak dedik. Tamam o zaman dedi. Şu gördüğünüz köyde gül ağacımız. Karşıdaki de Hasan Dağı. Aksaray'ımızın Hasan Dağı. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Kar yağmış görüyorsunuz.
Boş beni güldürdün be. Doğrudur bana ne?
Ne oluyor?
Şöyle yapıp duruyor.
Sobamız da gür gür yanıyor canlar, görüyorsunuz.
Psikolojim yok ya.
Şöyle bir soba storiesi yapayım dedim ama Ayaz'la İppuş sağ olsun yaptırmadılar. Olsun, onlar evimizin neşesi. Soba da çok güzel yanıyor bu arada maşallah. Gerçekten dışarısı çok soğuk. İnsanoğlu ne sıcağı seviyor ne de soğuğu seviyor. Sıcağa gidersek yandık diyor. Soğuğa gidersek donduk diyor. Bir şeyin ortasını gerçekten bulamıyor. İyiye iyi demiyor, kötüye de kötü demiyor. Hiçbir şeyde mutlu olamıyor bazen bu insanoğlu. Sevgili takipçilerimiz, biz geldik. Alim'le birlikte. Şöyle merhaba diyeyim tekrardan.
Hepinize sevgiler, selamlar canlar. Niye? Başka bir şey söyleyecektim. Selam vermeyi unutmayayım. Önce selamımı vereyim. Filiz bacım geçen Celin'e diyor ki selam ver diyor. Sen diyorsun ya diyor görünce. Derman teyzem diyor.
He.
Onun için selamımızı unutmayalım.
Bazen unutuyor gerçekten.
Allah'ım cümlenize iyilik versin inşallah.
Amin.
Bizde durumlar böyle. Nail'in vlogunu gönderdik. Benimki de şu an yayında. Elmas bacıma geldi dedim. Sen de tamamla bacı. Gönder gitsin.
He. Biz de Ali ile birlikte geldik. Ali yemedi. Ben yedim arkadaşlar balığımı.
Üşürsün. Evet.
Bir de yeşil soğan varmış yanında. Vallahi bir tatlı gitti. Cümle geçmişlerin ağzında bulunsun. Derman bacımın eline sağlık. Yüksel babacanımın da hacı babamın da kesesine bereket olsun.
İşte ben babamın vlogunda da diyorum ya, dünkü akşamki bir şeysini gördüm ya, işte yemeğe gidiyorlar gibisinden.
Derman. Misafirlerimiz birazdan geliyorlarmış.
Biz en ufak şeylerden mutlu olup hani balmış, etimiz, sütümüz aramayan insanlarız.
Aynen.
Soğan bize bal gibi gider. Biz ailemiz böyle yetiştirdi. Elmas bacım, ben, Rukiye ablam, İlkay ablam.
Allah kızım benim.
Yeşil ot olsun yeter.
Evet arkadaşlar, Ümre tespihi ikincisi Yüksel Usta'nın kesesine bin bereket versin.
Vallahi ne vallahi böyle kaynatıyor.
Allah razı olsun. Birer tane almıştı. Birer tane de almış geçen gün.
Kesesine bereket olsun.
Birini demin hatıra olarak sakladım ama gerçekten ben de çekiyorum tespitleri.
Gerçekten babamın o kadar gönlü bol ki
Ondan sonra
He, Allah razı olsun.
Allah daha çok versin inşallah herkese.
onu öbürünü kaldırdım.
Amin.
Biraz da bunu alıştırayım. Değişik değişik. 3 tane bir de babam getirmişti güzel tespih. Üçünü de sırayla çekeceğiz inşallah.
Aya şey kaldır annem o şey kaza.
Maşallah. Biz de ablamla birlikte bulaşıklarını hallettik canlar.
Geliyorlarmış misafirlerimiz.
Ben size şöyle dışarıdan biraz
Eline koluna sağlık bacım.
Evet arkadaşlar, benim var diye başladı.
çoğaltım videolarımı sizlere göstereyim. Biraz da Derman bacımın buralardan çekim yapayım sizlere. Şöyle gazlarına bir maşallah alırız. Maşallah maşallah. Enişte hangisinin kuzladığını biliyor musun?
Biliyorum.
İyi maşallah.
Gözümde benek olan beyaz var bak.
Ha işte şu.
Ha o.
Gözünde benek var.
Hatice ablagilini aldık ondan biz bir iki tane. Onların daha bir şey yokmuş, bizimkiler kuzdu.
Yazık. Nasıl asaletli yürüyorlar ya.
Şu işte şu bak arkada tek.
He he geliyor işte ya. Şu da erkek mi kara olan?
Hangisi?
Şu.
Ha o erkek, onu Murat abigile verecek.
O erkek biliyorum ben bak.
Onun yerine bize bir tane dişi verdiler, keserken onu götürecekler.
Yazık.
Onu boğuyorlar lan.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Güneş batmış. Artık birkaç gün sonra çekimlerimizi yeni telefonumla inşallah başlarım diyeceğim ama ben bilemem arkadaşlar daha YouTube şişine geçmeyi. Hasan kardeşim <laughs> bekleyeceğim. Benim her şeyim Hasan yaptığı için benim bütün şifrem olsun, hesaplarım olsun Hasan'ın elinde.
Sadece sendeki hepimizinki.
<laughs> Aynen bunlarınki de öyle. Bizim bir iş, başımıza bir iş geldi mi bizim kurtarıcı Hasan'ımız. Gerçekten hani
Şey diyordu ama. Hep sizin bilgiler telefonda yok, hep laptopumda diyordu. Laptopu var ya onun bir tane.
he.
Öbür telefonu yüklemedim diyordu. Arkadaşlar bana da derman azıcık yağ yaktı, mağ yaktı. Kovaları kilitledi.
Ama içinde kömür yok mu?
Var.
Ama o iyi olmaz ki tarlaya.
Görmüyorum nasıl dökün.
Vallahi şeyinizi yakar yakar.
Sabahına belediye arayacağım. Dibine döküyorum dibe.
Ha, bak oralar dul dolduğundan karlar kalmış, pek esiyor burası da.
Sabahına belediye arayayım da dökeyim.
Enişteme kolay gelsin.
Sağ ol.
Birazdan bizim kankiler de gelecekmiş. Derman bacımı görüyorsunuz, tertemiz bembeyaz çamaşırlarını sermiş. Ama bu havada hiç kuruyacağı da benzemiyor. Çünkü hava çok soğuk. Dayımgil de birazdan geliyormuş canlar. Şöyle İdevix'i göstereyim bir de sizlere. Zaten her zaman Derman ablam gösteriyordur. Bir de benim kanalda görün canlar.
İdefix. Oğlum. Bu normalde arkadaşlar her şeyi çok biliyor. Kapıdan içeri girdi mi başlıyor havlamaya. Ondan sonra <laughs> İdefix oğlum dedim mi? Sonra susuyor. Havlamayı bırakıyor. Bak bak bak. Yazının yunlusu. Allah'ım sen ne biçimsin, ne biçim? Neysin sen böyle yastık gibi? Neysin lan? Ne lan bu yüz? Tuh, tuh sana. <laughs> İdefix. Annem. Oğlum. Abo, abo. Şımara bak şımara. Hani gözün nerede gözün? Gözün? Ömer'e diyordum ya yine konuştun arkadaşlar. <laughs> Gözün nerede diye. <laughs> İdefix. Çok şımarıksın sen. İdefix. İdefix. Gözün nerede? Gözün. <laughs> Beni korkutuyor bak sen. Gözün nerede senin? Gözün nerede? Gözün, gözün. Gözün nerede gözün? Gözün nerede oğlum? Gözün nerede? Abo şımara bak şımara. İdefix. Patilerine bak hele. Tüyden gözükmüyor ya Rabbim. Derman annen kessin senin gözlerini İdefix. <laughs> Gözlerini kessin senin gözüne gelen yillerini. Oğlum benim. Oğlum. Değerli takipçilerim. Söylediğim gibi eşimden Allah razı olsun. Elmas ben gitmiyorum. Siz giderseniz gidin Ali ile birlikte dedi. Ayhan'la birlikte dedi. Serkan bizi gönderdi. O da çarşıya gitti. Ben geldim Derman bacımgile. Bunlar da beni göndermedi. Akşam beraber oturalım. Türkan Sultan'la birlikte falan diye. Yengem bugün geldi arkadaşlar. Kız kardeşi hasta olduğu için. Hastanede olduğu için Hatice bacıya ona da Allah'tan şifa istiyor. Gerçekten bütün hastalarımıza Rabbim şifa versin. Bir bakalım. Eğer akşamüstü Serkan gelmezse Serkan'la bir konuşayım canlar. Hava kararmadan ben belki giderim. Bugünkü videom da böyle olsun. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Elmas'ın hayatında kalın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Bu da bizim evimizin tavşanı. Ayaz bir oyna da izleyicilerimiz bir görsün.
Ayaz.
Ayaz. Tavşan kulakların görünüyor.
Ben yok oldum. Ben yok oldum.
Tavşan kulakların görünüyor. Hadi kaçamazsın. Hadi bir dans yap.
Hangisinden?
Hangisini istiyorsan.
Yeni olan mı eski olan mı?
Yeni yeni olsun. Yeni bölüm. Şöyle az ileri git, gözükmüyorsun. Nasıl yakışmış kapşonunda kuzum benim. Nereye gidiyorsun?
Soğan alacağım.
Hı?
Soğan.
Oradan mı soğanınız?
Öyle buradan gideceğim, öyle gideceğim.
Ha tamam. Ablam da bu arada yemek yapıyor. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın canlar. Hoşça kalın. Ablam çiçeğimi gösterdi de aslında ben kapanışımı yapıyordum.
Elmas bacım da bu işin piri.
Birazcık daha dök bacı, yağlı tatlı olur.
Ne? Tamam.
Tamam, yoğurt suyun var mı?
Var.
Tamam, azıcık da yoğurt suyu dök.
Arkadaşlar biz yoğurt suyu dökerek. Bu arada Derman bacıma söyledim, yapmış. Bacı vanilya mı bu, yumuşatıcı mı?
He.
Ne?
Yumuşatıcı.
Vanilya dökeceğiz.
İçine vanilya da dök o zaman.
He, bir pakette vanilya dök.
Elmas bu yoğurt mayam bak, kendi mayaladığım.
Ha.
Ama şöyle Atilla gel bir kendi yoğurdumdan yapmıştım. Oraya alışmışlar hazır yoğurda.
He.
Onun için onlar misafirlerim var diyerekten böyle yoğurt aldım canlar. Makarna falan yapmak gerekiyor hani.
İşte bu normalde köy yoğurdunu herkes yemiyor. Geçen mesela ben İbrahim Efe'ye şöyle kapıyı örteyim.
Evet. Hadi şöyle mi katacağım?
Anne, sulu su, sulu su, sudan dökeceğim.
Şunu mu katacağım? Bunu dökün mü?
He he dök. Dök dök dök. Dök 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 dök. Tamam.
Tamam.
Hı hı. Azıcık da su akıt. Normal su.
Tamam bacım. Bu da burada dursun. Eğer açlarsa hani.
Daha bir de şimdi bu buzlu sevgili takipçilerim çok az. Bir su bardağı kadar katsan yeter.
Tamam bacım.
Kendi buzlu suyunu da bırakacak. Çok sulu olunca iyi olmuyor. Böyle tane tane oluyor az su olunca. Yoğurt suyu da iyi geldi.
He.
Tamam. Tamam.
Uzatmamıza gerek yok herhalde.
Yo.
Şimdi
Bazıları buna salçalı su falan ekliyor. Biz salça eklemezdik.
sade seviyoruz biz her şeyi.
Aynen.
Sadeden yanayız.
Derman bacım da şöyle yemeklerini koysun canlar.
He.
Buna da kolay gelsin. Ayazım da soğan aldı geldi.
Sağ ol bacım.
Yahni yapacak herhalde. Etini falan hazırlamış.
Aynen.
O zaman Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.
Allah'a emanet canlar.
Görüşmek üzere, ikisini doldurdum, yine gideceğim.
Hoşça kalın canlar. Yine geldi uçan gaz. <laughs>
Ne oldu paşam?
Şunu
Yüksel babam bile öğrendi üstüne.
ne bozuk devirme ya işini.
<laughs> Hadi kapatıyorum.
Nail vloglar konusunda yükleme, ondan sonra reklam koyma hiçbir şey yapamıyor canlar. Hep ben yapıyorum 3-4 senedir.
İtiraf ediyorum de. Yazık Yüksel babam da Hasan gideli 2 gündür.
Aynen.
Bir daha yap, görmedik.
Yerden yere vur beni.
<laughs>
Bir tane şarkı vardı ya. Vur gitsin beni öyle.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Hasan gider Yüksel babam da ya İlker bacım arıyor ya beni arıyor ya Derman ablama geliyor. Bu işler böyle arkadaşlar, gerçekten göründüğü gibi değil.
Bugün yine gösterdim. Görüntülü.
Yani bayağı bir zaman alıyor.